Katıldığınız için teşekkür ediyorum. Üniversitemizin böyle bir etkinliğe, Milli Marş'ın kabulünün 100. yılında yer vermesi çok anlamlı bir tavır. Onun için üniversitemiz yönetimine de teşekkür ediyorum. Şimdi konu Akif'in dilinden Kuva-yi Milliye Ruhu, Kuva-yi Milliye ruhunu anlamak. Görünmeyen, elle tutulmayan şeyleri anlama zordur. Ama bu görünmeyen, elle tutulmayan, somut olmayan şeylerdir ki görünenleri şekillendirir, yönlendirir, toplumlara ruh iklimi yönünden, emek, çalışma, çaba yönünden de bir ateş verir, enerji verir. Hatta yabancıların ideal yapılar, ruh iklimleri yönden çalışmaları biraz fazlaca. Bunu toplumların kurucu, ön alıcı, hedefe vasıl olmada en önemli altyapı gücü olarak görüyorlar. Tabii Kuva-yi Milliye ruhunu da bu açıdan değerlendirmekte fayda var. Hani devleti yıkılmış, vatanı paylaşılmış, ordusu ortadan kaldırılmış, donanması teslim olmuş, toplarının kamaları sökülmüş, mavzer benzeri silahlarının mekanizmaları toplanıp kasalanıp Çanakkale'ye depolanmış bir millet. Kuvayi Milliye dönemini düşündüğünüzde, yani 1918'deki Mondros Mütarekesi'nin ardından manzara böyle çok kritik, ümitsiz, toplumu bunaltan, yıkıcı bir manzara. İnsanlar biliyorsunuz güce inanırlar, güce bağlanırlar. Bir güç gördükleri zaman, bir kudret gördükleri zaman ona dayanmayı, ondan destek almayı isterler. İnsanoğlunda genelde bu tür bir yaklaşım var. Kuvayi Milliye dönemine baktığımızda ise o tür yaklaşım sahibi olanların perişan olacağı ümitsiz bir ortam var.
Tabii bu tür ortamlarda toplumu nasıl toparlayacaksınız? İşgalcilere karşı vatanı nasıl savunacaksınız? Yeni bir gücü nasıl oluşturacaksınız? Bu sorulara da doğru cevapların verilmesi lazım. İşte bu soruların kaynağında Kuva-yi Milliye ruhu var. Yani şöyle bir genelleme yapabiliriz. Osmanlı Devleti'nin diyelim ki en güçlü olduğu dönem ya da coğrafya itibariyle en iri olduğu dönem 20,5 milyon kilometre karelik bir alana yayıldığı dönemdir. Yani 1500 sonlarına dikkat ettiğinizde bugünkü kıta Avrupa'sının iki katından büyük bir coğrafya, eski dünya kıtalarını içine alan, dünyanın en önemli ülkelerini, coğrafyasını, Afrika, Avrupa'nın doğusu, Tuna hattının ilerisi dahil Asya'yı hükmü altına alan bir coğrafyaya yayılmış bir devlet. Tabii böyle bir cihan devletinin milli mücadele dönemine geldiğimizde yok olduğunu görüyoruz, paramparça olduğunu görüyoruz. Genel klasik tabirle üzerinde, Osmanlı postu üzerinde 50 civarında devletin kurulduğunu, devletçikler de dahil görüyoruz. Şimdi bize de Anadolu'nun ortasında Bozok Platosu kalıyor. Çünkü bütün zengin coğrafya, Karadeniz kıyıları, Marmara çevresi, Boğazlar, Ege kıyıları, Akdeniz kıyıları hep işgal altında. Hatta içinde bulunduğumuz Konya'da işgal altında. Mesela Konya'daki İtalyan işgali 1919-20 arasında bir yıl süreyle devam eder. 1600 kişilik bir İtalyan kuvveti Antalya tarafından gelir. İçinde bulunduğumuz Orta Anadolu'daki bu şehri de işgal eder. Şimdi bu manzaraya baktığınızda işte 4 yıl Dünya Harbi'nde savaşmış. Ondan önce Balkan Muharebelerinde bulunmuş. Ondan hemen önce Trablusgarp ve bunlar olurken öncesi itibariyle söyleyelim Yemen gibi bitmez, tükenmez harplerde bulunmuş bir milletin milli mücadeleye katılma şevki nasıl olur? Bir tasavvur etmek lazım.
Çünkü 3 milyon kişilik ordumuz vardı. Birinci Dünya Harbi'ne girdiğimizde 2 milyon 900 küsür bin, ben düzledim rakamı. 3 milyon kişilik bir ordu. Bu ordu yok. Devlet yok. Başkent işgali altında. O zaman başkent İstanbul idi. Böyle bir dönemde siz diyorsunuz ki ey millet, bunca yıl savaştınız dünya devleriyle, 10 civarında cephede 4 yıl muharebe ettiniz. Yenildiniz. Yenildiğinizi Mondros Mütarekesiyle ilan ettiniz. Düşmanlarınız da elde kalanları da paramparça edecek bir Sevr hazırlığı içinde ve Sevr Anlaşması hazırlığı da gerçekleşti biliyorsunuz. O yok etme operasyonuydu. Anadolu'yu, Türkiye'yi Endülüs yapma operasyonudur Sevr biliyorsunuz. İnsan unsurunu da yok etmeyi planlayan bir çalışmadır. Şimdi böyle bir ortamda ey millet gel yeniden bir olalım, bir araya gelelim, mücadele edelim. En azından dünkü vatanımızın Anadolu kısmını, dikdörtgenin içini kurtaralım diyorsunuz. Hangi moralle? Şimdi onun için Mehmet Akif'in zihniyet dünyasını, düşünce dünyasını, milli mücadeledeki çalışmalarını bu açıdan biraz değerlendirmeye gayret etmek lazım. Mehmet Akif'i nasıl değerlendiririz? O dönem aydınlarıyla kıyas yaparak, en kestirmesi bu. O dönem aydınlarının önemli bir kısmı mandacıdır. Çok acı bir şey. İngiliz mandasını isteme, İngiliz Muhipler Cemiyeti'ne bağlı kalma modadır. Ve devlet adamlarından, yazarlardan, şairlerden bir büyük grup İngiliz mandasına taraftardır. Çünkü İngiliz devleti fahimanesi işte güneş batmayan imparatorluk durumundadır. Böyle bir devletin himayesine girilirse hiç olmazsa ölümden kurtuluruz gibi bir anlayış öne çıkmıştır. Bir grup ya İngiltere emperyalisttir, emperyalist olmayan, yayılmacı, sömürgeci olmayan, Atlantis'in öbür tarafında cici bir dev var, Amerika denilen.
Amerikan mandasına girelim derler ve bunların taraftarları da İngiliz mandacılarından hiç geri değildir. Hatta Sivas Kongresi'ni bu gözle incelediğinizde çok garip bir manzara görürsünüz. Kongrenin 3 günü Amerikan mandasına girelim mi? Niçin girelim? Girmemiz neden gerekiyor diye uzun konuşmalarla, tartışmalarla geçer. Tıbbiyeli Hikmet'i saymazsanız bir fiyasko görürsünüz. Yani tıbbiye 3. sınıftan harçlığını arkadaşlarının toplayıp delege olarak İstanbul'dan Sivas'a gönderilen, gelen vatansever bir gencimiz çıldırır kürsüye gelerek işte Mustafa Kemal bile manda istese karşı çıkarız diye gençliğin duruşunu ortaya kor. Ama bakarsınız Refet Bele gibi bir paşaya, diyelim ki Karakol Cemiyeti'nin lideri olan Kara Vasıf'a, diyelim ki İsmail Paşa gibi çok önemli bir şahsiyeti İsmail Fazıl Paşa gibi baktığınızda mandaya girmeyi zorunlu gören, mandaya delegeleri ikna etmek için var güçlerini, fikri iktidarlarını kullanan insanlar görürüz. Hatta o hava, atmosfer Amerika'ya bizi manda altına alır mısınız diye telgraf çekmeye kadar uzanır ve kongrenin ileri gelenleri Amerika'ya böyle bir telgraf çekerler. Sivas Kongresi tutanaklarında bu telgraf metni var. Altında imzalarıyla beraber. Hatta Sivas Valiliği ve İl Kültür Müdürlüğü 2010'da kongre tutanaklarını İsmail Hami Danişment'in tuttuğu Osmanlı Türkçesiyle Türk Tarih Kurumu'nda saklanan kongre tutanaklarını yeniden yayınladı. Çünkü İğdemir'in daha önce çeviri yazıyla dönüştürüp Rika yazıyı Tarih Kurumu'ndan yayınladığı kongre tutanaklarında bu kısım yoktu, çıkartılmıştı. Yani tarihe karşı bir yanlışlık yapılmış idi. Şimdi manzarayı tasvir etmek için buraya girdim. Yani bu tür dönemlerde savrulan insanlar olur, kınamamak lazım. Ümitsiz insanlar olur çünkü ümit verici bir ortam yok. Yani her tarafta dökülüyorsunuz. İşte İstanbul'u üç devlet birden işgal etmiş. Onların icazetiyle, donanmalarıyla Yunan ordusu İzmir'i işgal etmiş. İşte İtalya, Muğla, Antalya, Konya hattında işgalci. Adana'dan Kayseri'ye, Halep, Suriye hattından Adana, Antep dahil Kayseri'ye kadar Fransız işgali var. Doğu'da perişanlığı saymaya gerek yok. Rusya'nın silahlarını terk edip gittiği Ermenilerin korkunç mezalimleri var. Dehşet verici kıyımları var. Tabii işte 15. Kolordunuz elinizde Erzurum'da. Onun dışında elde ordu da yok. Ordu kadroları boş. Mesela Konya'da o dönem Yıldırım Orduları Kıtaatı Müfettişliği var. Daha sonra ikinci orduya dönüşecektir. Yani üç ordunun kalıntısı, bakiyesi boş içi. Üç ordunuz, yani dördüncü ordu, yedinci ordu, sekizinci ordu, Yıldırım Orduları grubunu oluşturuyor. Onun bakiyesi işte Şam, Halep, Katma, Adana üstünden Konya'ya getirilmiş. Kadrosuna baktığınızda kadro bir hayli boş. Zaten Kuvayi Milliye'nin bir özelliği de bu. Ordu resmi olduğu için ve Mondros Mütarekesiyle hükümlerle kuşatılmış olduğu için ordu eliyle bir milli mücadeleyi başlatma zor. Takip altında, kontrol altında. Çünkü bütün istasyonlar, telefon, telgraf hatları, tüneller kontrol altında. Böyle bir ortamda resmi orduyla iş yürütme zor. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Mesela Rawlinson Erzurum'a da bulaşır. İngiliz Dışişleri Bakanı'nın kardeşi ki Atatürk Samsun'a çıktığında 19 Mayıs'ta ilk görüştüğü şahsiyetlerden biri bu adamdır. İngiliz temsilcisi. Karabekir'i sigaya çeker, silahları teslim edin. Çünkü anlaşmaya göre teslim etmeniz lazım.
Tabii Karabekir şöyle bir düzenleme yapmıştır. Vatansever bir insandır. Silahları yüklemiş, göndermiş ama sivil giydirdiği asker Erat o Katar'ın yolunu kesmiş, silahları yağma etmiştir. Ya biz teslim ettik, gönderdik. Tabii Rawlinson'un Karabekir'e sözü şudur. Bunu siz düzenlediniz. Bunu anlıyorum, hissediyorum ama ispat edemiyorum. Yani böyle bir manzara. Şimdi böyle bir manzarada bir araya geleceksiniz. Yeniden kuvvet oluşturacaksınız. Ordu oluşturacaksınız ve işgalcilere karşı vatanınızı kurtarmak üzere harekete geçeceksiniz.